Bir defterin yapraklarına yapıştırılarak tutulduğu, satın alımlardaki ilişkileri belirleyen referansların mevcut olmadığı ve dönemsel olarak demirbaş sayımı yapılmadığı, temsilciliğe ilgili dönemlerde alınan demirbaşların Maliye Bakanlığı'na bağlı Devlet Emlak ve Malzeme Dairesi'ne bildiriminin yapılmadığı, yurt dışında görevli personele yurt dışında görevli oldukları süre içerisinde devletçe yapılacak sağlık harcamalarına yönelik ilgili mevzuatta herhangi bir yasal düzenlemenin mevcut olmadığıyla ilgili tespitlerde bulunmuştur. Komitemiz ilgili Sayıştay denetim raporunda yer alan tespitlerden sonra sarfiyat kontrol kartlarının usulüne uygun olarak işlenmesi ve ayniyat defterinin tutulması, döşeme ve demirbaşların kaydedildiği bir kütüğün düzenlenmesi ve satın alımlardaki ilişkileri belirleyen referansların kayıt altına alınması, döşeme ve demirbaşların kaydının yapılarak sürekliliğin sağlanması ve döşeme ve demirbaş alımları ile ilgili Devlet Emlak ve Malzeme Dairesi'ne bildiriminin yapılması, yurt dışında görev yapan personelin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görev yapan kamu görevlilerine uygulanan şartlar dikkate alınarak veya bu şartlara denk özel bir sağlık sigortası kapsamına alınacak şekilde yasal bir düzenlemenin yapılması gerektiği ile ilgili tavsiyelerde bulunmuştur. Komitemiz yukarıda verilen bilgiler ışığında söz konusu Sayıştay denetim raporunda özellikle sağlık harcamalarıyla ilgili tespitte merkez tayinli yurt dışında görevli olarak bulunan personele yapılan sağlık harcamalarının kabul edilebilirlik kriterleriyle ilgili mevzuatta yasal boşluk bulunduğunu, bu giderlerin karşılanması için Sağlık Bakanlığı ile Maliye Bakanlığı arasında karşılıklı mutabakatın sağlandığını, ancak bu yasal boşluğun ivedilikle tamamlanması gerektiği sonucuna varmıştır. İlgili Sayıştay denetim raporunda suç unsuru tespit edilmediği ile ilgili Başsavcılık tarafından komitemize verilen yazılı bilgi ışığında komitemiz dosyanın kapatılması gerektiği kanaatine varmıştır. Komitemiz Sayıştay Başkanlığı'nın sunmuş olduğu ve yukarıda adı geçen Sayıştay denetim raporuna ilişkin raporu oy birliğiyle genel kurulun bilgisine sunar. Teberrüken Uluçay Başkan, Emrah Yeşilırmak Başkan Vekili, Fırtına Karanfil Üye, Sami Özuslu Üye, Doktor Ali Pilli Üye. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Rapor üzerinde söz isteminde bulunan var mı? Sayın milletvekilleri, rapor üzerindeki görüşmeler tamamlanmıştır. Sayın milletvekilleri, gündem gereği görüşmeler tamamlanmıştır. Gelecek birleşim on dört Ocak iki bin yirmi beş Salı günü saat onda gerçekleştirilecektir. Gündem elektronik posta yoluyla e-maillerinize gönderilecek. Ayrıca meclis web sayfasından da yayımlanacaktır. Birleşimi burada kapatıyorum.